Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çilekli pasta tarifi vereceğim. Malzememiz beş yüz gram çilek, hamuru için, pastanın keki için üç yumurta, iki su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir Türk kahve fincanı süt, bir Türk kahve fincanı sıvı yağ, bak pulva, bir tane limon. Limonun yarısının suyunu ekleyeceğim. Limonun da rendesini. Bu e, pastamızın keki olacak, yani ekmeği olacak. Daha sonra üzerine üzerine zane yapacağız. Yani kaymak yapacağız. Tortusunu yapacağız. Göstereceğim size aşama aşama. Kekimizi, pastamızın kekini bu şekilde yoğuruyoruz. Tarif ettiğim, az önce gösterdiğim malzemeyi birbirine katıyoruz sırasıyla. Bu şekilde mikserden yoğuruyorum. Bunu pasta kalıbına alacağız. Evet, burada göstereyim size. Pasta kalıbını aldıktan sonra yüz seksen derece fırında yarım saat yaklaşık. Fırının ayarı bazen değişiyor fırınlara göre. Yarım saat veya kırk beş dakikada pişiyor. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Bu şekilde oldu mu kek kalıbına alıyoruz. Evet. Hamurumuzu kek kalıbına aldık. Bu şekilde. Şimdi yüz seksen derece fırına süreceğiz. Pastamızın, yani çileklerimizin üzerine gelecek tortu. Bir paket tortu, bir su bardağı soğuk su kaynatılıyor. Kaynadıktan sonra yarı ılımaya bek-, bekletiliyor, bırakılıyor. E, üzerine tortusu bu kıvama geliyor. Kaynatılarak bu şekilde geliyor. Biraz da şeker. Bir çay, e, yemek kaşığı şeker. Çileklerimizin üzerine Sahnestift iki paket, iki paket yani beş yüz gram zane, yani kaymak. Bunları mikserde bir, bir paket vanilya suka. Mikserde bu şekilde yapıyoruz. Mix yapıyoruz onları. Pastamızın üzerine gelecek malzeme.
Pastamızın üzerine gelen zahnesi, kreması. Ekmeğimiz, yani pastanın keki bu şekilde oldu. Pişmiş hali. Şimdi üzerine kremamızı sürüp çileklerimizi yerleştireceğiz. Kremamızı bu şekilde sürüyoruz. Bu şekilde üzerinin jelini döküyoruz. Evet, çilekli pastamızın son aşaması. Bu şekilde bitmiş vaziyette. Afiyet olsun.